Mersin'de 1. Türkiye Abaküs Mental Aritmetik Oyunlarında 4-12 yaşlarındaki çocuklar zihinden toplama, çıkarma, bölme ve çarpma yaptı. Hesap makinesi kullanan büyüklerine karşı zihinden işlem yaparak yarışıp izleyenleri şaşırttı. Merkezi Mersin'de olan Menar Mental Aritmetik Merkezi'nin düzenlediği yarışmada küçük çocuklar aritmetik şov yaptı. Mersin, Adana ve İstanbul'dan 150 çocuğun katılımıyla gerçekleşen etkinlikte çocuklar önce verilen testlerdeki işlemleri abaküs kullanarak çözdü, sonra işlemleri hiçbir araç kullanmadan zihinden yaptı. Son aşamada salondaki izleyiciler arasından kişiler sahneye alındı. İzleyiciler ellerinde hesap makineleriyle verilen işlemleri gerçekleştirdi. Aynı işlemi çocuklar zihinden yaptı. Yarışmayı çözümü zihinden daha erken bitiren çocuklar kazandı. Merkezin kurucusu Halit Şen, çocukların abaküs kullanarak uyguladıkları programın çocukların beyin gelişimlerine katkıda bulunduğunu belirterek, abaküs mental aritmetik ülkemizde merkezimiz tarafından geliştirilmiş 4-12 yaş arası çocuklarda hızlı beyin gelişimi, zihinsel kapasite artışı sağlarken onlara sıra dışı matematik becerileri kazandıran özgün bir eğitim programıdır.
Ödüller alacaklar. Ancak bu eğitimi alan öğrencilerin hepsi gerçekten de kendi akranlarına, yaşıtlarına göre çok büyük bir ilerleme kaydetmiş durumda ve her türlü işlemi hızlı bir şekilde zihinden yapabiliyorlar. Ama
Mental aritmetik, bilgisayar, hesap makinesi, kağıt kalem kullanmaksızın yalnızca zihin gücüyle yapılan aritmetiktir, dedi.